Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The First Berserk Khazan'ın yirmi birinci bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız boss'tan devam edeceğim. Şu an saat sabahın altısı. Ben gece uyuyamadım da bugün de hiç oyun oynamadım. Dedim bir gireyim oynayayım. En son şu lanet olası koca şeyli <laughs> söylemeyeceğim. Koca canavarda kaldık. Ben onu bir ham yapayım.
Hismar, I'll kill you as many times as it takes.
Tamam, hareketler hakkında, hareketler hakkında, hareketler hakkında. Aynı şekilde devam. Biraz önceki gibi devam. Ananı sikeyim. Pardon birader. Tamam. Bundan, bunlardan sağ kurtulmamız lazım. Ya. Bölüm buna. Bir, bir bölümün daha yarısı gitti. Biliyor musun? Hani cidden gitti yani buna ya. Canım gidiyor. Of. Ananı sikeyim. Abi bu niye can basmıyor ya? Bu niye can basmıyor ya? Vallahi ağlayacağım ya. İki bölüm oldu amına koyayım. İki buçuk bölüm oldu ya. Orospu çocuğunu yenemiyorum ya. Yeter daha. Vallahi yeter daha. Tamam, bu sefer sakin. Sakin oynuyoruz oğlum. Tamam, otuz dokuz damage, otuz dokuz damage'dir lan. Kaç. Tamam. Aynen böyle devam. Biz canı çok yedik başta.
Gel lan gel. Yaparsın anca. Şunları var ya, en başta tutturabilseydim çok daha güzel olacaktı. Ay şu hasar. Kaç oğlum aşağı.
Canı da gitmiyor ha şerefsizin. Oha. Bir tane batak o da borcumuzun borcu olsun lan. Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. Ha, canının yüzde yüzün üstünde olması lazım öyle mi? Oldu paşam. Başka bir isteğin var mı? Tamam, bunu da anladık.
Yat aşağı. Çok iyi oldu bu. Yendik yendik yendik. Oha. Tamam, bunu da iyi anladık. Yetişemedim. Çok iyisin.
Ananı. Ha? Yes, hadi lan. Yes. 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 Come on man. Come on. Hadi lan, hadi. <clears throat> Ha şimdi gel zaten. Pezevenk şimdi gel. Anca şimdi gel zaten. Allah bak şöyle kafasına bak. Sokma soktu. Aha. İki buçuk bölüm. İki buçuk bölüm var. Kaosu içinden çıkardık. Ve kırılan baltamızı tekrar ait olduğu yere soktuk. Ben başka yerine sokmayı tercih ederdim de. Khazan abimiz öyle makul görmüş. Şerefine soktum. Ejderhayı ele geçirmiş amına koyayım. Pezevenk. Ya kesin var ya bizim boss üç üç bölüm falan sürecek ya. dört bölüm sürecek final boss ya. Aha.
We do this together, Khazan. To make a better world.
Bunu beraber yaptık Khazan. Beraber iyi bir dünya için.
Always, Khazan.
Her zaman Khazan.
My greatest friend.
Benim en iyi arkadaşım.
Ozma, together we defeated this thing.
Ozma. Beraber bu düşünceyi yıkacağız.
What happened to that moment? What happened to us?
O an ne oldu? Bize ne oldu? Lan benim İngilizce akıyor ha. Nasıl İngilizce konuşuyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, zero. Aa, zero. Zero kola aynen.
The moment of reckoning is almost here. Soon you'll face the Master of Chaos.
You will the You will face the master of chaos. Kaosun yüzü olacaksın demiş.
Don't try to scare us. We're ready for him.
Bizim için korkmana, bizim için don't try. Bizim için korkmaya, bizim için endişelenme bile. Biz onun için hazırız.
Phantom, bravado won't be enough. To defeat the Master of Chaos, you'll need a tool from the Netherworld.
Ee, Bravado won't be enough. Sence yeterli değil mi? Bravado won't to be enough. Yeterli olmayacak. To defeat the master. Kaos'un kullanıcısını e, def etmek. You will need a tool from. Bunların kendi dünyasında, bizim içimizdeki olan ruhun kendi dünyasında ki formuna ihtiyacı olacakmış. Hangi?
Lord Charon has provided.
Tamam, boş muhabbetler. Tam bu arada zamanında bitirdik. Vallahi. dört dakika kaldı videonun bitmesine de. Ebesin ama. Sen hala konuşamıyor muyum? Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu boss'u da yendik ya, kurtulduk ya, ben aşırı mutluyum şu an. Finale kaldık. Final bölüme, büyük ihtimalle finale gidiyoruz. Yani final bölümü oynayacağım bir sonraki. Yani final ya ana hikayeden yani yine bir yere gideceğiz. Def edip def edip gideceğiz. Ya da direkt bizi finale sokacak. Ama <clears throat> final bölümlere giriyoruz. Çünkü uzun bir bölüm olacak gibi. Final bizi zorlayacak ufaktan. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi. Eğer bu tarz videoların geldiğinden haberdar olmak isterseniz de eğer isterseniz abone de olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Bay bay.